Ben teşekkür ediyorum. Sizlere de kolay gelsin. İyi yayınlar. Kıymetli hocalarıma da saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım.
Saygılar, sağ olun başkanım.
Efendim dün bu en riskli ilçeleri açıkladınız. Bağcılar, Esenler, Bayrampaşa diye ben tekrar bir hatırlatmak isterim ama biraz açar mısınız buradaki kriterleriniz, yaşam yoğunluğu, iş yoğunluğu, trafik yoğunluğu nasıl belirlediniz? Birazcık bunların üzerinden. Bir de ilçe bazlı bir karantina ihtimali kendi aramızda da burada konuştuk ama gerekli midir? Yoksa gerçekten bu işi şehir genelinde mi yapmamız gerekecektir?
Ahu Hanım, öncelikle tabii dün programdan yansıyan 3 ilçe oldu ama haksızlık etmeyelim. Şöyle ki ben geçen cumartesi günü katıldığım pandemi kurulunda bu ilçe haritasını çok daha detaylı şekilde Halk Sağlığı Başkanı sundu ve o sunumu takip ettik biz oradan. Ve orada özellikle harita yoğunluğu üzerinden kendileri de böyle bir yorum yaptı. Bu yorumun içerisinde şu vardı: özellikle çok koyulaşan harita, Bağcılar, Esenler, işte Bayrampaşa, Kağıthane'ye kadar uzayan, hatta Esenyurt'u da sayabiliriz diye ifade etti.
Hı hı.
Tabii bunun aynı zamanda sayısalları da vardı orada bir miktar gözüken. Yani burada aslında tanı konan adreslere göre yanılmıyorsam yapılmış bir harita simülasyonu. Bunun üzerinden benim de şahsi yorumum şu oldu. Bir kere şunun altını çizelim. Sağlık Bakanlığı'nın elinde olan verilere, yani pandemi sürecinde tanı konan hasta ya da tedavi süreçleri vesaire, buradaki şu an tek kaynak Sağlık Bakanlığı. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir veriye erişme imkanı yok.
Hı hı.
Ancak biz oradan aldığımız bilgiler üzerinden süreci daha yoğun bir şekilde irdeleyip kent ölçeğinde neler yapabiliriz çalışması yapıyoruz. Bizim de yorumumuz şu: öncelikle bu bahsi geçen noktalarda çok yoğun bir nüfus var. Yani neredeyse yani metrekareye düşen insan sayısı bile ürkütücü.
Hmm.
Böyle yoğunlukta yaşanan bölgelerde anlaşılıyor ki bulaşma daha da sıkıntılı. Bu tabii sizin yorumunuza dair şunu söyleyebilirim. Yani İstanbul'un öyle ilçe ilçe karantinayla çözüme kavuşması mümkün değil.
Değil.
İstanbul'un mutlak tümden bir, ben hani adına karantina demeyeyim, yine sokağa çıkma yasağı diyeyim ya da bize göre olağanüstü sıkı bir tecrit diyeyim. Ben tabii saygıdeğer hocamız da orada, hani Osman Bey'in yanında böyle tıbbi şeyler kullanmak yanlış olur ama sürekli dinlediğimiz bilim kurulumuz var İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde.
Tamam.
Ve hani birçok insanın katkıları, farklı kurullar, bırakın bizim kendi alanımızda çalışmayı, ilin valilik düzeyinde yaptığı pandemi kurulunda da genel kanaat, özellikle tıp insanları, uzmanlar tarafından tümüyle hemen hemen verilen tek şey İstanbul'un derhal en az 2 hafta, 3 hafta bir karantina altına ya da sokağa çıkma ya da bir tecrit sürecinin yaşatılması yönünde. Zaten bunu yaşatmak şart. Dünya ölçeğinde de bizim çapımızdaki kentlere baktığımızda, hatta daha küçük ölçekteki kentlere konuşmalarımızda açıkçası hemen hemen hepsi bu feryadı söylüyor. Keşke daha önce yapsaydık, keşke daha önce sıkı tedbirler alsaydık yönünde de bizi uyarıyorlar.
Hocam sizin sorunuzu alalım, sonra Osman Hocam'ın görüşü.
Saygıdeğer başkanım, Allah yardımcınız olsun. İstanbul başlı başına zor bir şehir.
Amin.
Aynı zamanda başlı başına zor bir olayla karşı karşıyayız. Ben tabii biliyorsunuz bu ekonomi hocaları atom fiziğine kadar her şeyi konuşuyor ama ben konuşmayacağım burada doktorlar varken.
Estağfurullah.
Ben tabii başka işin ekonomik boyutunda sizinle beraber Mimar Sinan'da Akıllı Şehirler Konferansı vermiştim. Siz Beylikdüzü Belediye Başkanıydınız. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Doğru.
Şunu sormak istiyorum. Tabii şöyle, belediyeye taahhüt işleri yapan kuruluşlar var. Onlar işte belediyenin talimatıyla İstanbul'un her yerinde iş yapıyorlar. Şimdi bana gelen haberler şu, işçiler özellikle diyorlar ki taşeron bize para vermiyor. Taşeronun söylediği şey belediye iş almış olan kişi bana para vermiyor. Dolayısıyla demek ki belediye para vermiyor. Böyle bir isim tamlaması gibi gidiyor. Şimdi bir de şöyle bir şaiya çıkarıyorlar. Diyorlar ki Sayın İmamoğlu'nun belediye başkanı seçilmesinden önceki taahhütler ondan sonra ödenmiyor, sonraki ödeniyor diye. Ben direkt birebir size sormak istedim. Hakikaten bir ödemeyle ilgili bir sıkıntı var mı? Bu taahhüt işlerini yapan kişilere ödeme yapılıyor mu? Yapılamıyorsa ne yapmak lazım? Çünkü işçiler de para bekliyor sonuçta Sayın Başkanım. En zor soruyu ben mi sordum bilmiyorum.
Estağfurullah. Yok, bu günün gerçeği. Yani bir de Emre Bey, yani bu konu çok aslında gizli saklı bir konu değil. Çünkü biz görevi aldığımızdan itibaren şehrin yönetimi olan Büyükşehir Belediyesi'nin ekonomik durumunu olabildiğince şeffaf bir biçimde duyurmaya çalıştık. Yani gerçekleri gizleyerek, saklayarak ya da insanları aldatma üzerine bir süreç yönetiminin kaos yaratacağı ortada.
Doğru.
Tümüyle şeffaf davranmak aslında sizin güvenilirliğinizi artıracak bir unsur. O bakımdan benim başından beri ortaya koyduğum felsefe de bu doğrultuda. Bir realite var. Biz gerçekten son, hep şöyle ifade ettim, son 5+5 yılı kötü yönetilmiş bir İstanbul devraldı.
Yani özellikle son 5 yılı ekonomik anlamda hiçbir tasarımı olmaksızın yatırımlara dair yapılan yanlış hamleler, girişilen birçok iş, taahhüt, bütün bunlar aslında kentin ekonomisine sıkıntı yarattı. Yani basit bir örnek vereyim. Geçen hafta konusu oldu. Yani işte biz İstanbul Başakşehir'de hastanenin büyükşehir yolunu yapamıyor. Bakanlık olarak biz yapıyoruz, yaşasın. Hani sanki bak belediye işte Patagonya'nın belediyesi, merkezi hükümet de işte başka bir ülkenin merkezi hükümeti falan. Böyle bir tavır olabilir mi? Çok üzüntü duydum. Kaldı ki gelen Sayın Bakan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden giden bir bürokrat. Yani niye acı olanı hatırlatayım. Yani 2017'nin Mart ayında ihaleyi yapan kendileri. 2017'nin Kasım'ında örneğin hani metroya geçtim şimdi. Başakşehir metro hattını durduran kendileri. Biz geldiğimizde durmuş bir metro hattı devralan biz. Karayolları sürecine baktığınızda yine oradaki süreci başlatan kendileri, 2018'de durduran kendileri, oradaki ihaleyi hadi bakalım sen Dolmabahçe'deki tüneli başlat, orayı yoğunlaştır deyip oraya aktaran kendileri. Biz geldiğimizde yani 2 senede yapamadıklarını 4 ayda 5 ayda Ekrem İmamoğlu niye bitirmedi? Hani böyle ekonomiyle, para yönetimiyle, ihale süreçleriyle çok ters orantılı tarifler üzerinden suçlama psikolojisi üzerinden süreç yönetimi çabası. Bunu niye anlattım? Şundan. Gerçekten borçlu bir ekonomisi var İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Ama biz ona rağmen bir bütçe dengesi ve bir ödeme dengesi ürettiğimizi düşünüyorum. Haksızlığı, hukuksuzluğu ortadan kaldıran ve eşitlikçi bir biçimde insanlara ödeme yapma hususunda da adımlar atan bir yapımız var. Ama şu gerçekliği söyleyelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak Emre Bey belki en ekonomik anlamda en ciddi yorumları ya da hazırlıkları yapacak olan camianın bir ferdisiniz.
Doğrudur, doğrudur başkanım.
Çünkü Türkiye'nin ve dünyanın ekonomik süreçleri ve parametrelerinin yeniden yorumlanacağı bir döneme gireceğimizi ben öngörüyorum.
Doğrudur.
Bu manada bu kadar sıkışık bir döneme girerken de reel bir ortamı söyleyeyim size. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirakleri ve kendi bütçesiyle beraber şu geçtiğimiz bir ay içindeki gelir kaybı 1 milyarı aştı. Bir ay içinde.
Şimdi bu gelir kaybı merkezi hükümet, yani bizim daha doğrusu merkezi yönetimin, hazinenin bize aktardığı paydan bahsetmiyorum.
Doğru.
O paydaki kaybımız ne olacak onu da göreceğiz.
Doğru.
Yani vergilerden gelen payın bizdeki azalımı. Niye kaybımız var? Çünkü metromuz çalışmıyor.
Tabii.
Yani çünkü otobüslerimiz çalışmıyor. Çünkü sosyal tesislerimiz çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Bize yatacak olan bir takım vergiler, şunlar bunlar yatmıyor, yatmayacak. Su parası toplayamıyoruz. Toplayamayız da muhtemelen bir süre daha. %35 azaldı mesela geçen ayki faturalar. Muhtemelen Nisan'da bu en az %55-60'a varan azalmalar yaşayacak diye öngörüyoruz. Buna rağmen bir süreci yönetme çabası içindeyiz. Ekonomik olarak ne öngörüyorsunuz diye bakanlık bize yazdığında şehrimizin mutlak, şehrimizin değil, Türkiye'deki bütün belediyelerin, mesela Nisan ayı emlak vergisi ayı, Mayıs ayı ve yani bu aylarda göreceksiniz ilçe belediyelerine yatar emlak vergileri biliyorsunuz.
Yatmayacak tabii. <clears throat> Tabii tabii.
Göreceksiniz ciddi azalmalar olacak. Yani böyle bir ortamda devletimizin en uçtaki insanlara her gün her an dokunan kurumu olan belediyelere ek ödenek sağlanması, ek bütçeler sağlanması şarttır. Yani onun için biz ilk pakette belediyelerle ilgili sadece kesintilerinizi yapmayacağız açıklaması çok cüzi bir iştir. Yani her belediye için çok basit rakamlardır ifade edeyim. Hele hele mesela Büyükşehir Belediyesi'nin ana kurum için söylüyorum, SGK borcu yok. Dolayısıyla kesintisi de olmayacak.
Doğru.
O bakımdan bizim için bir şey ifade etmiyor. Bütüncül ele aldığımızda biz hala şehrin ekonomisini, bahsettiğiniz ödemeleri belli bir dengede, tabii ki öngörülerimizi de yaparak, yani bakın ben dün tam bu saatlerde bir televizyon programındaydım ve 6 günlük sosyal yardım başvurusunun 360 bin olduğunu açıkladım.
Hı hı. 370 bin. Doğru.
Şu anda yani şimdi sizin programınıza girerken güncel rakamı aldım, 415 bin başvuru. Şimdi böyle bir şehirde de yaşıyorsunuz ve sosyal yardım bütçenizi de buna göre öncelikli olarak ayarlamak
Tabii.
Ayarlı.
durumundasınız. Yani 415 bin insanın başvurduğu bir kenttesiniz. Programınıza katılmadan biraz önce sizi dinledim. İşte yaklaşık ne kadar insan acaba günübirlik parasını kazanıyor? Yani bugün İstanbul'da 250 bine yakın küçük esnaf var.
Doğru.
Küçük esnafın insan çalıştırma biçimini hepimiz biraz biliriz.
Doğru.
Çırağı, kalfası, efendime söyleyeyim, ürünü dağıtanı vesaire çok günübirlik alana hizmet eder. Geçen hafta ben özellikle İstanbul'un ve Türkiye'nin ekonomisinin içinde olan sivil toplum kuruluşlardan Bir kısım temsilciyle toplantı yaptım. Orada önemli bir kurumun, önemli bir ekonomist temsilcisi, ben açıkçası bu rakamla ilgili bilgim yoktu. Belki Emre Beyler bu alanda araştırmaların içinde olmuşlardır. Türkiye'nin günübirlik para kazanan, kayıt dışı para kazanan kişi sayısının 4,5 milyon olduğunu ifade etti.
Doğru.
Şimdi 4,5 milyon dediğiniz bir ifadenin yüzde kaçlık diliminin İstanbul'a sirayet edeceğini kolaylıkla aslında hesaplayabiliriz. Yani
%62'dir Sayın Başkanım.
en az yani böyle bir yapıda bir şehirde yaşıyoruz.
Milyon.
Gerçekten kayıt dışı ekonomiyle etrafımızda insanların nasıl para kazandığının da şahidiyiz.
Tabii.
Yani hepimiz şahidiyiz. Burada yaşıyoruz. Yıllardır burada ben iş insanıyım, belediye başkanıyım. Sizler de hayatlarınızı burada geçiriyorsunuz. Onun için bu gelen yardım başvurusu da şaşırtıcı değil.
Tabii.
Ha, ne yapıyoruz şu aşamada Emre Bey? Şunu yapıyoruz. Etkin bir şekilde bütçemizi kriz dönemine dönük yorumluyoruz ve ona göre bir planlamayla hem günü yönetmek hem bahsettiğiniz firmalara bir can suyu da olsa katkı sunabilmek hem de şehrin ihtiyaçlı olan insanlarına katkı sunabilme ölçeğinde bir denge kurmaya çalışıyoruz. Tabii ki merkezi hükümetten talebimizi ilettik. Tekrar sizin vasıtanızla da iletmiş olayım.
Heh, onu soracaktım hocam. Tamam.
Yani biz yazılı ilettik. Hatta bir aşama oluşmadığı için bu hafta tekrar yazılı iletelim dedim. Bu yazıyı da bizden bakanlığımız istedi. Yani bizim talebimizde yazılmış değil ama bir sonuç bekliyoruz. Tekrar ifade edeyim. Bu Türkiye'nin bütün belediyeleri için geçerli bir taleptir.
Geçerli.
Bir başka konuda biz tabii bu seneki 2020 yılındaki bütçemizde zaten 4,3 milyar liralık bir borçlanmayla bütçemiz oy birliğiyle geçti. Ama biz henüz yani 4 ay bitirdik neredeyse ve henüz borçlanma yetkisini meclisten alamamış idik. Ocak ayından beri yetkimiz mecliste bekletiliyor idi. Biz bu konuda acil bir meclis toplantısıyla hem borçlanma kabiliyetimizi de yurt içi ya da yurt dışı imkanlarla kullanarak bu sürecin ekonomik olarak aşılmasıyla alakalı biz de üzerimize düşen vazifeyi yapmalıyız diye siyasi parti gruplarımızla görüşüyoruz. Yani uzlaşarak olağanüstü meclis çağrısını yapma çabası içerisindeyim.
Çabası için.
Yani ekonomik tedbirlerimizi böyle bir paket şeklinde aktarmaya çalıştım Emre Bey'e.
Çok teşekkür ediyoruz. Sürem çok azalıyor ama hemen Osman Hocam sağlık cenahından bir size varsa mesajı aktarsın. Benim bir yardımlar ve su tüketimiyle ilgili sorum olacak vaktimiz kalırsa efendim.
Sayın Başkanım, saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.
Saygı.
Bu pandeminin yönetilmesi bakımından yerel yönetimlerin de gerçekten son derece önemli fonksiyonları olacağını düşünüyorum.
Karşıya bakarak konuşun hocam.
Yani bugün sosyal belediyecilik anlayışının gerçekten olabildiğince geçerli olması gerektiğini düşünüyorum ve sizin çabalarınızı da takdirle kıt olanaklara rağmen yaptığınız çabaları da takdirle izlemeye devam ediyorum. Gerçekten burada sokağa çıkma yasağı olan, sokağa çıkması engellenen 65 yaş ve üzerindeki kişilerin beslenme ihtiyaçları ve diğer iaşe ihtiyaçlarının çok önemli olduğunu düşünüyorum ve aynı zamanda ekonomik olarak oldukça kıt koşullara sahip olan, işini kaybetmiş bölgelerdeki insanlarla ilgili olarak gene aynı şekilde gıda ve tıbbi teçhizat temininin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve maske gene aynı şekilde dezenfektan dağıtımıyla ilgili yoğun bir kampanyanın gene yerel yönetimler yani belediye aracılığıyla uygulanmasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda çalışmalarınızı takdirle, dikkatle de izliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum Sayın Başkanım.
Sayın Başkanım, ben de küçücük bir şey ekleyeyim. Fox'a verdiğimiz mülakatta bu bağış meselesinde demişsiniz ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın zamanında kurduğu belediyemizin bir vakfı var. Biz gerekirse bu enstrümanı kullanmak istiyoruz. Bağış meselesinde, çünkü hocamızın dediğiyle de paralel bir artık hani size bir akar getirmek gerekiyor. Ne görüyorsunuz önümüzdeki süreçte? Bir rahatlama, bir açılma, bir şey olacak gibi mi efendim?
Ahu Hanım şöyle bir kere, yani vatandaşın bağış kanallarında devletimizin eliyle süreç yönetimini alkışlamak lazım. Yani bugün geçmişte özellikle ne olduğunu bilmediğimiz ya da bağışları farklı amaçlarla kullanan birçok kurumun, vakfın, derneğin insanları nasıl aldattığını bildiğimiz noktada bugün keşke her zaman belediyeler bu noktada aktif davranabilse. Biz bu konuda kararlıyız, onu söyleyeyim. Yani biz bugün vatandaşımızdan bağış almıyoruz mu zannediliyor? Alıyoruz tabii ki. Duyurularımız da var. Yani biz zaten bağış alması yasayla tanımlı bir kurumuz. Bunu kimse engelleyemez.
Doğru.
Yani bakanlığın sadece yaptığı, efendim sen yanlış yönden aldın, onun için yasaklıyorum. Ya da işte bankaya hesaplara bloke koyuyorum. Ben her yerde söyledim. Yani burada da söyleyeceğim. Kusura bakmasınlar. Vakıfbank ve birkaç banka daha bu konuda usul işlem yapmıştır. Hukuka başvurumuzu yaptık. Yani siz vatandaşın bize şartsız bağış kanallarını tıkamaya çalışıyorsunuz. Oradaki paramızı bize iade edin kardeşim. Soruşturma açmak istiyorsanız Ekrem İmamoğlu burada. Açın soruşturmayı, hesap versin. Yanlış yaptığını düşünüyorsanız.
Kaldı ki tekrar ifade edeyim, bize aynı bağışlar ve farklı yöntemlerle bağışlar akıyor, geliyor. Biz vakıfla alakalı da şunu söyleyeyim. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanı olduğu dönemde kurduğu bir İstanbul Vakfı var. Valiliğe başvurumuzu yaptık hafta sonu. Yani onu da kullanmak istiyoruz pratik hareket etmek adına. Bu arada bu vakfın başkanı Büyükşehir Belediye Başkanı kuruluş tüzüğüne göre İstanbul Ticaret Odası, Sanayi Odası dahi üye verdiği bir vakıf. Yani dolayısıyla aslında tümüyle belediyenin kontrolünde bir İstanbul halkına ait bir vakıf pozisyonunda. Bu vakfı etkin hale getirmek istiyoruz. Birçok her gün bir evrak istiyorlar, belge istiyorlar. Arkadaşlar yolluyor. Geçen hafta bildiğim kadarıyla yarım günde 2 saatte onay alan vakıflar da var. İsimlerini şimdi açıklamayayım. Ama bekliyoruz sabırla, valiliğin imzasını bekliyoruz. İnşallah çok yavaş hareket etmezler. Tabii hiç kimse bizim yardımlaşma hızımızı kesemez Ahu Hanım, onu söyleyeyim. Biz dün 500 bin koli alım ihalesini naklen yayından yaptık. İyi de bir fiyata toparladık. Bizim şu anda şu güne, pazartesinden bugüne kadar yani 3 günde yaklaşık 10 bin insana ulaştık. Sadece 3 günlük rakamı veriyorum. Bu rakam yani her gün binlerce aileye dağıtım yapıyoruz. Bazen kart oluyor, bazen koli oluyor ve aynı zamanda bizim rutin 230 bin insana sosyal yardım yaptığımız kartlarımız var. Onlar da etkin bir şekilde o kartlarımızı da insanlarımızla paylaşıyoruz. Çok da vaktinde paylaşımı yapıyoruz. Onu ifade edelim. Yani şu anda sosyal yardım işi önemli. Tespitlerimiz var. Az önce işte günübirlik çalışan insanlar dedik. Örneğin ya tezgahını kurup her gün para kazanıp bize de ecri misil ödeyen simitçisi, turşucusu, onları bile sürecin içine katıyoruz. Taşımacılık sektöründe olan insanları sürecin içine katıyoruz. Onlara sosyal yardım konusunda kapı aralıyoruz. Bütün siyasi partileri kurduğumuz koordinasyon ve yardımlaşma merkezimiz var Yeni Kapı'da ve orada bütün siyasi partileri davet ettik. Ola ki onlara ulaşan, bize ulaşamayan insanlar vardır. Onların listelerini alıyoruz. Onlarla süreci yönetiyoruz. Sadece bir parti temsilci vermedi. Diğer bütün partiler verdi. Hem belediye meclisimizde grubu olan hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olan siyasi partileri davet ettik. Dayanışma içinde, uzlaşma içinde süreci yönetme çabası içindeyiz. Buna kimse engel olamaz. O zaman güven duyulan bir kurum olursunuz ve bu bakımdan biz iletişime açığız. Bizi vatandaşlarımız, yani bağış yapmak isteyen vatandaşlarımız her zaman arayabilir. İnsanlarımızın vicdanını, yardımlaşma duygusunu en şeffaf yönetecek kurum İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'dir nokta.
Osman Hoca'nın sorusu havada kalmasın efendim, bu 65 yaş üstünün.
Yok, Osman Hocam bana tavsiyelerde bulunduğu için ben sadece şunu söyleyebilirim kıymetli hocama.
Tabii tabii.
Aslında söylediği şeyde bir anahtar bir cümle vardı. Yani hem bize tavsiyede bulunurken aslında bir uyarı da yaptı.
Doğru.
Çok doğru bir uyarı. Yani belediyeler eliyle işte bazı maskeydi vesaireydi dağıtılması aslında çok doğru. Yani mesela biz isteriz ki devletimiz PTT kanalıyla çok değerli bir süreç başlattı ama tıkanıyor. Yani bir paket servisle insanlara illa bir şey üretmenize gerek yok. Örneğin İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin lojistik ekibi var. Sadece o değil, İstanbul'un 39 tane de ilçe belediyeleri var. Hepsi bizim. Hepsi İstanbul'un, hepsi halkımızın. Dolayısıyla yerel yönetimlerin bu anlamda en etkin biçimde kullanılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Hocamın bu uyarısı doğru. Aslında tavsiye ama içinde bir uyarı da var. Çünkü yeterince belediyeler bu anlamda zincirin bir halkası olarak bazen tercih edilemiyor. Bu hoş bir durum değil. Tam aksine biz sıkı bir koordinasyon beklentisindeyiz. Dezenfekte işlemlerimiz devam ediyor. Toplu taşımada maske dağıtımımız devam ediyor. Aynı zamanda İSMEK'te 1 milyon adet maske üretimi için İSMEK kursiyerleriyle tüm tedbirlerini alarak hem onlara gelir getirecek bir çalışma yürütüyoruz şu anda. Yani aslında ne diyelim, bütün il olaya seferberlik duygusuyla bakıp sağlıkla ilgili hangi tedbirler alınacaksa, mesela Osman Hocam şunu ifade edeyim, 3000'i aştı anlaşma yaptığımız yatak kapasitesi otellerle, bizimle direkt irtibat kuran sağlıkçı personelimize, hekiminden hemşiresine, bütün sağlıkçı personelimize bu yatak imkanlarımızı açıyoruz şu anda. Ciddi bir sayıya da ulaştı. Yani biz nerede hangi eksik varsa onu kapatma konusunda inanın koşarak gidiyoruz. Ne yapabiliriz, nasıl bir sistem yönetebiliriz diye olaya sorumluluk duygusuyla bakıyoruz. Bilmenizi isterim.
Teşekkür ederiz.
Minicik iki sorum var. Bir tanesi bu koli ihalesi, canlı yayında izledik efendim. Bundan sonraki süreçlerde böyle şeffaf mı gidecek? Dezenfektan alımı, diğer ürün alımlarının ihaleleri de böyle şeffaf devam edecek mi?
Tabii tabii.
Ve su harcamamız konusunda İstanbullulara tavsiyeniz var mı?
Ahu Hanım şöyle, biz naklen yayına başlayalı yaklaşık 4 ay oldu. Belli bir rakam üzeri ihaleleri naklen yayınlıyoruz.
Bugün, yani dün de yaptığımız ihale aslında bunlardan birisiydi.
Birisiydi.
Ama bu şeffaflığı devam ettireceğiz, ettiriyoruz da. Tabii bu dönemdeki ortaya koyacağımız ihalelerin belki büyük bir kısmı bu yönde ihaleler olacak. Tabii koli ihalesi yarın ilavesi de olabilir. Artı biz dediğim gibi İstanbul Kart üzerinden sosyal yardımla alakalı belli bir nakit yüklemeyle de dağıtım yapıyoruz. Örneğin sadece 24 saat süren kampanyadan gelen nakitle biz 9500 insanımıza kart dağıtımını başlattık pazartesi itibariyle. Sanıyorum şu anda kadar da 3200 insana ulaştırdık. Mesela bunlar pazartesinden bugüne ulaştırdığımız 3200 insanla ilgili kartlar tümüyle işte o vatandaşımızın bize ulaştırdığı nakit yardım üzerinden hazırladığımız yeni başvuran ihtiyaçlı insanlara ulaştırdığımız kartlar. Su konusunda Ahu Hanım şunu söyleyeyim. İlk defa %70'in üstüne çıktı bizim baraj doluluğumuz uzun zamandır. Bu son yağmurlarla, yani dünkü verimiz %71 idi. Bu tabii sevindirici. Nisan tabii şu an havalar biraz açık ama önümüzdeki hafta yine yağış bekleniyor. Nisan yağmurları çok değerli ve bereketli.
Bereketli.
Ama esas bereket inanın kullanım disiplinimizde. Hani şunu ifade edelim. İSKİ'nin bize yıllara dair tecrübesiyle simülasyonu üzerinden verdiği şeyle, yani bizim bu yıl hiçbir su sorunumuz olmayacak. Ama bu bir gerçek. Esas konu bereket tasarrufta. Yani bu noktada herkesin su kullanımına dikkat etmesi, kullanımın biçimine dikkat etmesi çok çok değerli. Gerçekten kurak bir iki yıl geçirdik. Açıkçası geçen yılda kurak bir dönemdi. Bu yılda öyle. Umarım önümüzdeki kış dönemi, sonbahar kış dönemi daha yağışlı ve yani mevsiminin gereğini bize yaşatan bir dönem olsun diye temenni edelim.
Sayın Başkanım, sizin daha çok tutmak isterdik ama bir toplantınız var. Ben birer cümle mesajlarınız varsa hocalarımdan size bir mesaj yollatayım. Sonra da sizi görevinize uğurlayalım. Çünkü yoğunsunuz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar vakit ayırdığınız için. Emre Hocam var mı?
Estağfurullah.
Saygıdeğer başkanım, sizin şahsınızda Türkiye'deki tüm belediye başkanlarına sabır, güç, dirayet diliyorum. Yaradan sizinle olsun. Allah önünüzü açık tutsun her zaman.
Kolay gelsin diyeyim. Osman Hocam.
Teşekkürler.
Başkanım kolay gelsin diyorum ben de. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sayenizde biz de sesimizi duyurup insanlarımıza mesajlar veriyoruz. Ahu Hanım, size de TV 100 ekibine de bu dönemdeki iletişime verdiğiniz katkıya, yani gerçekten zor bir dönem yönetiliyor.
Doğru.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bütün medya aslında süreçlerine katkı sunan insanlara teşekkür ediyorum. Ülkemiz ve dünya yeni bir döneme hazırlandığını da unutmayalım. Hem pandemi sürecini atlatacağız hem de sonrasına hep birlikte gerçekten büyük bir zihinsel devrim olduğunu düşünüyorum. Eylemlerin değişeceğiz, farklı bir döneme koştuğumuzu düşünüyorum. Şu an stüdyoda bulunan değerli bilim insanlarının da başka bilim insanlarının da ülkemiz adına böyle bir sürece hazırlık noktasında çok üst seviyede platformlar kurup çalışmamız gerektiğini düşünüyorum ki ülke olarak etkin bir noktada dünya içinde etkin bir mücadelenin kıymetli bir parçası olalım.
Doğru. Çok teşekkür ediyoruz efendim. 415 bin kişi yardım için başvurdu. Sayın Başkan diyor ki en azından 15 günlüğüne kapatalım şehri. Çok hızlı çözeriz bu meseleyi. Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Teknik ekibe, oradan Büyükşehir Belediyesi'nden bize yardımcı olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar dileriz efendim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Şimdi burada